Merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Harun Yalçın. Dijital Hoca'da 2022-2023'te KPSS matematik derslerini birlikte yapacağız. Ben çok uzun zamandır KPSS, ales, DGS matematik derslerini vermekteyim. Ayrıca yayınlarıyla da çok fazla çalıştım. Umarım bu dönem verimli, keyifli bir dönem geçiririz. Size verimli oluruz. Şimdi dersimize örnek olması anlamında KPSS sınavlarının değişmez sorusu konusu olan çözümleme konusuyla ilgili birkaç tane soru çözeceğim. Hadi sorumuza geçelim. K, L, L, M, M, K iki basamaklı doğal sayılar. K, L, L, M, M, K toplamı 1A2 olduğuna göre A kaçtır denmiş. Çözümleme sorusu bu. Bunun çözümleme sorusu olduğunu nereden anlayacağız? Derslerde tabii çok fazla örnek çözeceğiz ve daha detaylı anlatım yapacağız. Şimdi keyifli bir iki çözüm göstermek istiyorum. Çözümleyelim. KL iki basamaklı sayısı, şuraya yerimizi daha rahat hale getireyim. K, L, L, M, M, K toplamı 1A2. Birler basamağı L, onlar basamağı K, 10K artı L, LM 2 basamaklı sayısı 10L artı M, MK 2 basamaklı sayısı 10M artı K şeklinde çözümlenir. Taraf tarafa topladığımızda 10K, 1K da burada var, 11K. Dikkat edin, 10L, 1L daha 11L, 11 tane de M var. 11 ortak parantezine alarak yazarsak 11 parantezinde K artı L artı M elde edilir. Şimdi 1A2 sayısının çarpanlarından biri 11. O halde bu sayı 11 ile bölünebilir olmalı. Bu düşünceyle sağdan sola doğru 11 ile bölünebilme kuralı gereği artı, eksi, artı diye işaretliyorum. Artı işaretleri bir parantezde, yani 1 ile 2'yi, eksi işaretleri bir parantezde topluyorum. Bu fark 0, 11 ya da 11'in katı olursa sayı 11 ile bölünür. Bu farkın 0 olması için 1, 2 daha 3, A'nın da 3'e eşit olması gerekir. A 3'tür deyip buluruz. Ancak çözümü dikkatli incelediğimizde bu çözümden biz şöyle de bir sonuç çıkartabiliriz. K, L, L, M, M, K iki basamaklı 3 sayının toplamı 1, A, 2. 11 ile bölünebilme kuralı gereği buradaki birler ve yüzler basamağında iki rakamların toplamının onlar basamağına eşit olması lazım. Yani A'nın 1 artı 2 3 olması gerekir deyip doğrudan 3'ü yazabiliriz. Minik bir örnek daha.
K, L, L, M, M, K 2, A 4. A nedir? Ben buna şöyle söylüyorum. Bu sonucu 3 basamaklı olanlarda iki ucun toplamı daima ortayı verecek. Yani A 6'dır deriz. Bunu tabii biz 3 basamaklı, 4 basamaklı, 2 basamaklar içinde derslerimizde geliştirerek devam edeceğiz. Daha detaylı açıklayacağız. Daha anlaşılır olacak sanırım o durumda. İkinci örneğimiz K, L, M, M, L, K 3 basamaklı doğal sayılardır. K, L, M, M, L, K farkı 198 olduğuna göre K artı M toplamı en az kaç olur? Çıkarma işlemimizi şuraya taşıyorum. K, L, M, M, L, K 198. Başladık çözümlemeye. 100K artı 10L artı M. Burası 100M artı 10L artı K. Taraf tarafa çıkarttığımızda 10L'ler götürecek birbirini. 100K'dan 1K çıktı. 99K kaldı. 1M'den de 100M çıktı. Eksi 99M kaldı. 99 ortak parantezine alarak yazarsak 99 parantezinde K eksi M oldu. Burada her iki tarafı da 99'a bölersek K eksi M farkı 2 elde edilir. Şimdi sorumuzda diyor ki K artı M toplamı en az kaç olur? Toplamın en az olması için farkı 2 olan K ve M sayıları en küçük seçilir. Yani 3'e 1. Farkı 2 olan seçebileceğim en küçük sayılar 3 ile 1. O halde K artı M toplamı 3 artı 1 4 bulunur. Şimdi bu işlemlerde yine şöyle bir sonuç çıkartabiliriz. Daha sonra bunu düşünebilirsiniz de. Derslerimizde yine detaylı açıklayacağım ama. K, L, M, M, L, K 198. Burada işlemler dikkatlice incelendiğinde şu sonucu elde edebiliriz. Böyle çıkarma işlemlerinde ki bunun hemen hemen aynısı çok benzeri iki kere KPSS sınav sorusu olmuştur. Bu sol baştaki harflerin farkı hizalarında bulunan sayının yani yüzler basamağındaki sayının bir farkına eşittir. Yani K eksi M 2'dir. Bu çözümleme işlemini yapmadan bunu doğrudan söyleyebiliriz. Bir minik örnek daha yazayım.
KLM MLK 297, K eksi M farkı kaçtır? Sol baştaki harflerin farkı hizalarının bir büyüğüdür diyoruz daima. Yani K eksi M farkı 3. Şimdi bize böyle bir soruda ne sorulursa sorulsun biz her zaman bunu buluruz. Çözümlemeyle elde edeceğimiz, ulaşacağımız sonuç bu. Çünkü bu eşitliğin içinde şu işlemde saklı olan bütün bilgiler vardır ve daha elde edilmeye hazır haldedir. Böyle bir işlemde hızlıca buraya geldikten sonra bu incelenerek, bu irdelenerek bize ne soruluyorsa sonuca çok daha hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşabiliriz. Diğer sorumuz bir çarpma işlemi. AB iki basamaklı doğal sayılardır. Bir öğrenci AB sayısını 45 sayısıyla aşağıdaki gibi çarpmış ve çarpımı 1512 bulmuştur diyor. İşlemi vermiş aşağıda. Buna göre AB sayısı kaçtır? İşlemimizi şuraya taşıyorum. AB sayısı 45 ile çarpılmış. Şu noktalara dikkat edin. Şurada 3 basamaklı bir sayı var ama ikinci sıradaki 3 basamaklı sayı 2 basamak sağa kaydırılmış. 2 basamak sağa kaydırılmış. Öğrencinin yaptığı hata bu. Ve bu toplama işlemini buna göre yapmış. 1512 elde edilmiş. Şimdi burada 5 ile AB'yi çarptığımızda birler basamağından sayı elde etmemiz gerekiyordu. Yani sonuca yükleyeceğimiz sayı birler basamağında olmalı. Oysa bu ikinci sıra bir basamak kaydırarak buradaki sayı toplama onlar basamağı değeriyle yükleniyor. Yani şurada bir gizli sıfır var. Şimdi biz buraya şöyle MNP sayısı diyelim. 5 ile AB'nin çarpımı AB'nin çarpımı MNP ediyor. Oysa burada gizli sıfırla biz 5 ile AB'yi değil 50 ile AB'yi çarpmış oluyoruz. Aynı düşünceyle 4 ile AB'nin çarpımı da buraya da MNP dedik yukarıya. Buraya RST diyelim. RST toplamı burası 1512. Şu kısım dikkat edin. 50 AB 4 AB daha 54 AB etti. Her iki tarafı 54'e bölersek AB sayısı 28 olarak bulunur. Yine bu çözümü dikkatli incelersek şöyle bir kısaltma yapabiliriz bunda. Şöyle söyleyebiliriz. İşlemi tekrar yazıyorum. AB sayısı 45 ile çarpıldı.
5 ile AB'nin çarpımı bu 3 basamaklı sayı. 4 ile AB'nin çarpımı bu 3 basamaklı sayı. Toplamı 1512 etmiş. Şimdi bu çarpma işleminde meşhur bu kaydırma soruları. Hiç kaydırmadan alt alta yazma soruları var. Yani bir basamak sağa kaydırılmış oluyor ikinci sıra. İki basamak sağa kaydırma soruları var. Bir de sola kaydırma soruları var. Bu öğrenci çarpma işlemini yanlış yapmıştırla başlayan soru tipleri bu üç soru kalıbı. Bu da o tiplerin en zoru aslında. Ama burada şöyle hızlı bir çözüme gidebiliriz. Bak dikkat. Buradaki verilen çarpan 45. Bu 45 sayısını tersten okursak kaç olur? 45'i tersten okursak 54 olur. Sonucu 54'e bölersek, yani burada verilmiş iki basamaklı sayının tersten okunuşu. Birlerle onlar basamağını yer değiştirirsek bulduğumuz sayı o verilmeyen diğer çarpan olur. Yani AB sayısı olur. Bu üç soruyla dersimizi bitiriyorum. Umarım verimli bir çalışma dönemi yaşarız. İyi günler dilerim.